Onlar da bir şey çekti. Mehmet ne yaptı Aile sarıyor. Önce aile sarıyor. Valla? Ya valla. Tamam götürün. Telefonu açın kaldıramıyorum Şimdi yiyecek, o Önce aile sarıyor, kıpırdamasın diye, ondan sonra yiyecek. Sinek öldü mü? Daha canlı Sinek ya. Sinek canlı. Daha kaçamaz. Bu da örümceğin nasibiymiş. E? Örümceğin nasibiymiş. Seninki güzel çekmiyor. Biraz uzakta tut da. Vallahi benimki daha güzel çekiyor bak. Ha, ışığı kapatma. Heh. İkimiz de çekelim. Ziyana gitmesin. <laughs> Arkasına fon müziği koyarız abi. Aklını, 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 aklını. Evet. Ama örümceğin koşuşunu izledin mi? Muhteşem bir keşke anı çekseydik. Lan ne bekle dedim. Ne? Neyse bir daha çekelim. Şimdi aldım lan şimdi. He? Hala sarıyor Beyazladın mı hocam? Aynen abi. He? Sardı He. E. Telefonla <laughs> sonra kaldıramadım bir şey görmüyor kaldıran Telefondan kaldıranla. izlersin ya. Ne? Telefondan izlersin. Hah. <laughs> Yiyormuş ya. Ama karnı da çok acıkmış ya. Oha aldı götürüyor vallahi. E ee, aldı sine iyice sardı değil mi? He. Ama ben onu da doğru söylüyorum. Bak ne yazıyor i'll see